Merhabalar, aynı oyunla yine karşınızdayız. Yine anahtar ve kilitlerimiz eşleştirme oyunu. Bu sefer İsmet ve Duygu kuzenler değil kardeşler oynayacak. Bakalım geçen oyunumuzun şampiyonu Duygu kim yenecek? Centilmenlikle birlikte kim başlamasını istersiniz?
Bu başlasın diye.
Bak, önce bayanlar.
Bu.
Yere koy Duygucuğum. Üçgen.
Buraya koyalım. Bu geldi.
Üçgen. Tebrik ediyorum. Bir. Duygu önüne alabilirsin.
Benim mi?
Ben bunu açtım.
Evet. Evet. Kare.
Ben de
Hayır hayır. Aç. Bir anahtar, bir kilit açacaksın.
Ha, bunlar kilit mi şimdi bunlar?
Evet. Bir tane de kilit aç.
Evet.
Anahtarlar kilitlerini açıyor. Hayır. Aynı değiller.
Hayır, yanlış.
Biri kare, biri dikdörtgen. Yerlerine geri koy İsmetciğim.
Bu burada mı?
Evet.
Ben şu anahtarı çekmek istiyorum artık.
Yerine koy. Artı. Daire. O da bulamadı. Sen İsmetciğim. Aa, bak sen onu açmıştın dikdörtgen. Şimdi yerini hatırlamaya çalış. Sen ilk açtığın kilit oydu. İlk kilit hangisini açtın sen? Bak kilide bak. Hayır, anahtarı açmayacaksın. Kilit açacaksın. Onu kapat.
Ha.
Evet. İlk yardımım sayesinde İsmet de buluyor.
Tamam. Buna
İşte burada hafıza devreye giriyor. Nereye koyduğunu hatırlama.
açıyorum.
Evet. Üçgen. Evet, renkleri farklı.
Ya ben
Aç İsmetciğim. Duygu'nun açtıklarına da bak ki aklında kalsın. Yeşil üçgen. Bak onu Duygu açtı sanki. Kilitte. İsrafil'cim çekilebilir misin anneciğim? Bak abiler oyun oynuyor.
hayır.
Hayır. Bak şimdi Duygu açacak kareyi, ben biliyorum.
Artı.
Artı. Artının yerinde görmüş olman lazım. Aferin. Duygu 2-1.
Hayır.
Evet, yakınlaşalım.
Ben de mi?
İsrafil anneciğim ipucu verme bebeğim.
Ha.
Evet, altıgen. Aç İsmet. Kilit de aç bir tane. Hangisidir sence?
No.
Hayır, üçgen.
Yok. Bunu açıyorum.
Üçgen.
Evet.
Yeşil üçgen. Aferin. 3-1. İsmetciğim oyun elden gidiyor. Bir şeyler yapman lazım.
Evet. Yani
Daire. Bak bunu gördün. Evet. Evet, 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 evet. Aferin.
Tamam. Büyük.
Evet.
Ben oraya.
bunu çekiyorum.
Kalp. Aferin.
Her attığı tutuyor ya.
4-2. Öyle şanslı o.
Sandalye merak Sana ne dedim?
Evet, İsmet buldu. Tekrardan Duygu aynı rekoru koruyor. 5-1 kazandı. İsrafilciğim, abiler oynadı bu sefer. Abi ve abla, ne demek istersiniz? Oyunumuzu beğendiniz mi?
Evet.
Ben
Deneyenlere ne demek istersiniz?
Beğendim. Beğenmedi, beğenmedi.
tercih ediyoruz.
Evet. Tekrar.